Ortadoğu başlıyor.
Siyasi gaz sıkışması diyebiliriz.
يعني مفيش في المطلق، يعني ما حدش هيقعد مئة سنة ومئتين سنة.
We spend two trillion dollars.
مسؤوليتي في حماية الدستور.
Heart of the Middle East wars into an area of peace.
که انشالله اون روزی
Murder my people.
حلوا عن صدورنا.
Zalimler için yaşasın cehennem.
Herkese merhaba. Orta Doğu'nun bilinmeyenlerini anlamak ya da bilinenlerin ötesindekilere ulaşmak için buradayız. Ben Gökhan Çınkara. Orta Doğu'ya hoş geldiniz. Kimine göre Yakın Doğu, kimine göre Bereketli Hilal, kimine göre Levant. İsimler farklı ama konuşacağımız coğrafya belli. Sevgili Independent Türkçe okurları, hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu Podcast'inin üçüncü bölümünde Libya konusunu ele alacağız. Aslında Libya konusunu ele almamızın temel nedeni Türkiye'nin son altı ayda bir senede hızlanan diplomasi trafiğinin bir yönüyle de Libya'yı etkileyecek olması. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Doha'da düzenlenen FIFA Dünya Kupası açılış töreninde Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile bir el sıkışma görüntüsü sonrasında Libya dosyası tekrar gündeme geldi. Yakınlaşacak iki ülkenin tekrar ikili ilişkilerinin ısınması sonrasında Libya konusunda ne gibi gelişmeler olabilir sorusu yükselmeye başladı. Ben de bu sorunun cevabını aramak için Aydın Sezer ve Batu Coşkun'la konuşmaya karar verdim. Aydın Sezer, sizlerin de zaten yakından takip ettiği üzere Orta Doğu ve Rusya konusunda araştırmaları olan ve bu konuda oldukça kamuoyu karşısında da bilgilendirme faaliyetinde bulunan araştırmacı ve analist. Batu Coşkun ise Sadeq Institute'de araştırmacı ve o da hem Orta Doğu hem de Libya konuları merkezinde araştırmalar yapıyor ve bu konulara ilgi duyuyor. Ben öncelikle sözü Aydın Sezer'e vermek istiyorum ve şu soruyu sormak istiyorum. Sisi ile el sıkışma sonrasında Libya dosyasında bir değişiklik bekliyor musunuz?
Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Batu Bey'e de size de iyi yayınlar diliyorum. Evet, açık söylemek gerekirse bekliyorum. Zira Erdoğan-Sisi buluşmasından önce bu salt e, tokalaşmanın ötesine de geçmiş. Daha sonra yapılan açıklamada yarım saat ya da kırk dakika kadar her iki liderin görüştükleri de ifade edildi. Kısa bir süre önce Mısır Dışişleri Bakanlığı Türkiye ile yürütülmekte olan barış müzakerelerin çıkmaza girdiğini ifade etmişti. Dolayısıyla bu tokalaşma ve görüşme böyle bir açıklamadan hemen sonra geldi.
E, bu da e, bize iki ülke arasındaki barış görüşmelerinin özellikle Libya konusunda çıkmaza girdiği e, gerçeği doğrultusunda yeni dönemde Libya konusunda bir anlayış birliği sağlanabileceğine yönelik ümitleri artırdı. Ben açıkçası bekliyorum. Dahası Mısır'ın ön şartlarından bir tanesi de Libya konusuydu ve bu hala gündemdeki yerini koruyor.
Burada Batu Coşkun'a sormak istiyorum. Türkiye'nin Körfez Arap ülkeleriyle ısınan ilişkileri e, Libya dosyasını nasıl etkileyecek? Bir de o yönünü nasıl görüyorsun? E, o da bence oldukça önemli.
Evet, ben de çok teşekkür ederim davetiniz için. Ben de iyi yayınlar diliyorum herkese. Evet, kesinlikle bölgede bir yeniden hizalanma mevcut. Özellikle de Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, Suudi Arabistan ilişkilerinde, bu Arap Körfezi dahilinde. Ve tabii burada Birleşik Arap Emirlikleri özellikle Libya dosyasında bizim için ilgi çekici olan ülke konumunda. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri tabii çok uzun bir süre bu noktada iki rakipti ve geçen seneden itibaren başlayan Ankara, Abu Dhabi yumuşaması noktasında artık Libya'da bir takım değişikliklerin olabileceği ve hatta belki Ankara ve Abu Dhabi'nin beraber hareket edebileceği bir spekülasyon meselesi haline dönüştü. Ve tabii bu spekülasyonun iyi sebepleri var çünkü artık Birleşik Arap Emirlikleri'ne oldukça stratejik önem ihtiva eden bir insansız hava aracı satışının gerçekleşmesiyle gerçekten ikili ilişkilerin farklı bir noktada olduğunu görüyoruz. Libya dosyasına bakacak olursak da ben şahsen emirliklerin pozisyonunun çok da fazla değişmediğini görüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri aslında önceki yıllarda da pragmatikti. Evet, Hafter'in pozisyonunu e, kurumsallaştırmaya çalışan bir politikası her zaman bulunuyordu. Ama bunun öncesinde de mesela bir önceki Trablus hükümeti formatında Serraj'ı da birçok defa Abu Dhabi'de ve Dubai'de konuk etmişlerdi. Şu anda da aslında Dbeybe'ye dair benzer bir yaklaşım içerisinde olduklarını söylemek mümkün. Daha pragmatik, daha çoğul aktörleri bir araya getiren bir yaklaşım var sanki burada. Bunun da en en önemli tezahürlerinden biri aslında yaz aylarında Dbeybe ve Hafter arasında Abu Dhabi üzerinden gerçekleşen kapalı görüşmeler neticesinde bu Libya'daki National Oil Company'nin başkanı Sanala konusunda bir değişikliğe gidildi ve iki tarafında daha çok üzerinde mutabık olduğu bir isim burada ortaya kondu. Burada tabii Türkiye pozisyonuna baktığımızda evet kesinlikle bir daha fazla yani bu rekabet politikasının azaldığını görüyoruz. Ama aktif olarak bir işbirliği politikası var mı? Bence hala bir soru işareti. Emirlikler, Türkiye ve Libya ekseninde.
Evet, ben bu noktada Aydın Sezer'e tekrar sormak istiyorum. Yani Mısır'la ilişkilerin ısınması Libya'da ne gibi somut değişikliklere yol açacak? Hem siyasi sahada veya Doğu Akdeniz ölçeğinde ne gibi pratik neticeleri olabileceğini öngörüyorsunuz?
Şimdi Gökhan Bey, bunun için iki bin yirmi yılına dönmek gerekiyor. Çünkü iki bin yirmi yılı e, Türk dış politikasının Libya konusundaki temel değişimlerine yol açan gelişmelerin olduğu bir yıl. Öncelikle bunun altını çizelim. Bunun başlangıcı hatırlanacağı üzere Rusya'nın yirmi altı Nisan'da iki bin yirmide Hafter'in arkasındaki desteği çekerek Hafter'in Berlin sürecini çamura sapladığını ifade etti Lavrov. Aynı bu ifadeyi kullandı. Bunun yerine iki taraflı bir çözümün, yani Doğu'nun da Batı'nın da birbirleriyle konuştuğu ama öncelikle Birleşmiş Milletler kararlarını temelde de iki bin iki yüz elli dokuzdan yola çıkarak bir sürece evrilmesi gerektiğini söyledi ve Saleh'i desteklemeye başladı. Saleh'in o tarihteki siyasal danışmanlarının çoğu Rus hariciyesinin memurlarıydı. Bizim Mayıs iki bin yirmideki İHA SİHA başarısıyla birlikte Temmuz ayına kadar taraflar arasında barış müzakerelerinin başlatılmasına çalışıldı. Rusya ve Mısır bu konuda çok istekliydi. Mısır özellikle Kahire'de her şeye rağmen Saleh ve Hafter'i bir araya getirdi. Ama Türkiye bu sürece karşı çıktı. Serraj'ın görüşmelerde bulunmak üzere Moskova'ya gitmesini dahi engelledi. Yanılmıyorsam yedi Haziran iki bin yirmi. Ancak Temmuz ayına gelindiğinde yirmi iki Temmuz'da Türkiye ve Rusya Libya'da bir yol haritası konusunda anlaştılar. Tıpkı bu Suriye'deki anlaşma mantığıyla hazırlanmış bir dokümandı. E, Türkiye'de yapıldı toplantılar ve açıklama metninde ateşkesin sağlanması gerektiği, silahlı mücadeleyle bir yere varılamayacağı, tarafların her ikisinin de barış yoluna giden süreçte desteklenmeleri gerektiği ifade edilerek Türkiye birdenbire Rusya'nın ama sahnede o politikayı uygulamaya koyan Mısır'la birlikte barış sürecinin de öncüsü bir ülke haline geldi. Ve daha sonra yapılan gerek Kasım'daki yeni yol haritası anlaşmasında, ki bu toplantıları Birleşmiş Milletler'in dizayn ettiği Libya Politik Diyalog Forumu yetmiş beş kişiden oluşan ve bizzat Birleşmiş Milletler Libya temsilcisinin seçtiği kişilerden oluşan süreçle bu komite beş Aralık iki bin yirmide de seçim yaptı. Başbakanın batıdan, başkanın doğudan olacağı bir anlayış birliği vardı. Dört farklı aday grubu yarıştı. Türkiye bu süreçte Mısır'la birlikte Agile Saleh ve Fethi Başağa'yı destekledi. İşte bu noktalarda da zaten Türkiye ile Mısır arasındaki barış sürecinin başlanmasına dair emareleri görüyorduk. Ve ancak bu ikili kaybetti seçimleri.
Bunun yerine Dibeybe ve Menfi seçildi. Daha sonra Doğu'daki meclis bu hükümeti onayladı. Ancak kısa süre içerisinde güven oyunu geri aldı. İşte o noktada Türkiye sanki Başağa'nın arkasındaki desteğini çekerek Mısır'la varılan mutabakatı, Mısır medyasına göre söylüyorum, bozarak Dibeybe'nin arkasında tavır almaya başladı ve Dibeybe'nin üzerine yatırım yapmaya başladı. İşte o esnada Mısır hala Saleh'le, Başağa'yla görüşüyordu. Her ikisi sürekli Kahire'ye gidiyordu. Fransa da bu bloka dahil oldu, destekliyordu. Gelinen süreçte son Başağa'nın Tripoli'ye yönelik saldırısında da işte Türk İHA'ları kullanıldı mı kullanılmadı mı tartışmasının yapıldığı dönemde de Mısır açısından Türkiye'nin pozisyonu Mısır-Türkiye müzakerelerindeki bardağı taşıran son damla oldu ve geçtiğimiz günlerde diyaloğun sona erdiğini söyledi. Ancak bu Sisi görüşmesiyle tekrar yeniden bu iki ülke sahada nasıl bir anlayış sergileyecekler merakla bekleniyor. Bu arada şunu belirtelim. Sanırım Batu Bey çok daha iyi takip ediyor. Doğu'daki Meclis Başkanı Saleh'le Libya Devlet Konseyi başındaki kişi uzun süreden beri diyalog halinde ve ortak bir hükümet kurulması çalışmalarını sürdürüyor. Dolayısıyla bugünlerde bu yakınlaşmanın da olumsuz sonuçlandığına dair duyumlar gelmekle birlikte eğer böyle bir anlayış birliği ortaya çıkarsa kanımca Türkiye'de bu yeni oluşumu Mısır'la, Rusya'yla, Fransa'yla birlikte desteklemek durumunda olacak. Hatta buna mecbur kalacak eğer Mısır'la barışmak gibi bir perspektifi var ise.
Aydın size tekrar sormak istiyorum burada çok önemli bir soru olarak. Peki bu deniz yetkilendirme anlaşmaları sizce ikili ilişkilerin ısınması sonrasında bir norm haline gelebilir mi?
Şimdi Gökhan Bey, bu deniz anlaşmalarıyla ilgili iki ayrı boyut var. Bir tanesi bizim iki bin on dokuzda imzaladığımız deniz alanlarını belirleme anlaşması. Bir defa Türkiye'de büyük çoğunlukla hemen herkesin üzerinde mutabık olduğu ve hayrhahlıkla karşıladığı bu anlaşmanın ben ölü doğan bir anlaşma olduğunu başından beri belirtiyorum. Zira burada söz konusu olan Libya mevzuatına göre bile o tarihteki arkasında meclisin onayı yok. Birincisi bu. İkincisi o anlaşmanın Türkiye tarafında kalan, kuzeyde kalan bölümü bizim Yunanistan'la itilaflı olduğumuz sahalar. Güneyi de Libya'nın Mısır'la itilaflı olduğu sahalar. Dolayısıyla bizim yaptığımız anlaşma veya daha sonra Mısır'la Yunanistan arasındaki anlaşma, her ikisi de Birleşmiş Milletler'e kaydettirildi.
Bu anlaşmaların geçersizliği konusunda tarafların net iddiası olsa bile artık konu Türkiye-Yunanistan sorunundan ziyade dörtlü bir boyuta, çok taraflı bir boyuta ulaştığı için mutlaka Birleşmiş Milletler Mahkeme veya Adalet Divanı'na gidecek bir süreçle, yani mahkemeyle çözülecek bir sorun. Ayrıca Libya şu anda Yunanistan'la kendi arasındaki deniz sınırlarını belirleme anlaşması imzaladığı takdirde yaklaşık sekiz yüz elli kilometrelik, dokuz yüz kilometrelik bir hatta sahip olacak. Oysa bizim anlaşmamız Libya'ya sadece yirmi dokuz kilometrelik bir sınır çizgisi taşıyor. Birincisi bu. İkincisi, son dönemde Mısır'ın hayli sinirlendiren, hırçınlaştıran yeni anlaşmadan bahsedecek olursak hidrokarbon anlaşması. Öncelikle bu anlaşma çıkartılan gürültüye değecek kadar kapsamlı bir anlaşma değil, bir çerçeve anlaşması. Sadece hidrokarbon araştırmalarıyla ilgili bir anlaşma. Üstelik herhangi bir saha spesifik olarak bir koordinatta belirtilmediği için nerede olduğu da daha sonra belirlenecek bir anlaşma. Burada iki boyut var. Bir tanesi Libya'nın karasularındaki bir bölgede böyle bir anlaşmayı imzalamasından dolayı kimsenin rahatsız olmaması gerekiyor. Türkiye ve veya üçüncü ülkeler pekala Libya ile işbirliği yapabilir. Ancak anlaşmanın arkasında bir e, detay, bir koordinat bulunmadığı için Mısır'da, Yunanistan'da bu anlaşmanın acaba o iki bin dokuzdaki anlaşmanın yakınlarında, o bölgede tartışmalı sulardaki bir araştırma mı olup olmadığı konusunda şüpheye düştüler. Birincisi bu nedenle çok ciddi tepki gösterdiler. İkincisi, mevcut hükümetin de yine anlaşma imzalama yetkisi yok. Yani bu Libya Politik Diyalog Forumu'ndan gelen yetkiye dayanarak konuşacaksak böyle bir anlaşma yapma yetkisi yok. Kaldı ki doğudaki meclis bu hükümetin arkasındaki güven oyunu da çektiği için şu anda Libya'da da iki tane hükümet olduğu için her ikisinin de meşruluğu tartışılır. Bu ayrı bir konu ama bu anlaşmanın da fiziki anlamda, hukuki anlamda bir geçerliliği yok. Onun için Türkiye'nin çabaları aslında atılan taş ürkütülen kurbağaya değer mi değmez mi tartışmasında da anlaşılacağı üzere sadece iç politikaya malzeme teşkil edecek nitelikte. Libya sorununun çözümü ya da taraflar arasındaki içeride Libya'daki taraflar arasındaki diyaloğun geliştirilmesine yardımcı olacak nitelikte değil. Bunu net olarak ifade edebiliriz. Ha burada Libya'daki gelişmeleri tek engelleyen ülke Türkiye mi? Elbette hayır. Tüm dış güçler Libya sahasında Libya'ya zorla döve döve demokrasi getirme çabası içerisindeler. Bunların çatı kuruluşu da üzülerek söylüyorum Birleşmiş Milletler'in ta kendisi.
Bu noktada ben Batu Coşkun'a şunu sormak istiyorum. Arap Baharı sonrası bir döneme girdik Orta Doğu'da. Tabii ki bu hem Orta Doğu'yu hem de geniş anlamda Kuzey Afrika'yı da etkiliyor. Katar bile Libya ile ilişkilerinde daha farklı bir aktörel çeşitlenmeye gitti.
Hı hı.
Bu süreçte Mısır'la geliştirilen ilişkiler Libya'ya tabii ki etkileyecek. Peki Suriye ile geliştirilebilecek olan ilişkiler de Türkiye'nin e, Libya sahasında daha farklı bir e, ağırlık noktasına itebilir mi?
Tabii ki dediğiniz gibi bölgede ciddi bir ideolojik dönüşüm süreci yaşandı ve artık sürecin nihayetlenmesiyle birlikte aktörlerin de farklı şekilde mevzilendiğini görüyoruz. Katar örneğin Libya meselesine baktığımız zaman ciddi bir diplomasi trafiğine konuk oldu birkaç ay içinde ve hızlı bir şekilde Mısır ile ilişkilerini toparladı. Ve aslında spekülasyonlardan biri de Katar'ın hem Ankara'ya hem de Kahire'ye eşit mesafede olması sebebiyle bir diplomatik angajman sürecini yaratabileceği noktasındaydı. Buna dair çok olgun bir emare olmasa da geçerli bir spekülasyon olduğunu söyleyebiliriz. Suriye meselesine bakıldığında da evet, Ankara kesinlikle belli ki artık en üst düzeylerde bir politika değişikliğine doğru ilerliyor. Mısır, Suriye ve Libya dosyalarında aslında bu politika değişikliğinin de paralelliklerini görüyoruz. Önceki pozisyonların bazı noktalarda hızlı ivedilikle terk edilmesi, bazı noktalarda ise daha nüanslı bir şekilde terk edilmesi söz konusu. Tabii ki burada da Libya'da yerleşik Suriyeli bir takım yabancı savaşçılar meselesi gündemdeydi. Nasıl bölgeden başka yabancı savaşçılar Libya'da bulunuyorsa veya Rusya'nın özel askeri şirketi Wagner Group Libya'da bulunuyorsa Suriyeli savaşçılar noktasında da böyle bir soru işareti vardı. Zannediyorum ki bu noktalarda da bir politika revizyonuna Türkiye'nin gitmesi gerekecektir, eğer daha kapsamlı ve çok aktörlü bir diplomatik formata doğru ilerleniyorsa.
E, ben son soruyu aslında Aydın Sezer'e yöneltmek istiyorum. Yine Suriye ile bağlantılı. Sizce Suriye ile ilişkiler, yani diplomatik bir normalite içerisinde ilerlerse bunun Libya'ya bir etkisi olacak mıdır? Bekliyor musunuz?
Ben e, Libya'daki e, gelişmelerin Suriye'ye etkisi olabileceğini e, daha çok düşünüyorum. Çünkü e, Libya'daki süreçte özellikle Türkiye-Rusya mutabakatından sonra Türkiye Doğu ile Batı'yı ortak bir düzlemde birleştirme çabalarına çok fazla karşı çıkmıyor. Hatırlanacağı üzere Saleh de Türkiye'ye geldi. Saleh'in milletvekillerinden heyetler de Türkiye'ye geldi. Yani Türkiye'nin aslında bir diyaloğu var. Zaten Türkiye'nin hararetle desteklediği, bir dönem desteklediği Başağa'nın kendisi zaten Doğu'yla entegre olmuş durumda. Dolayısıyla Libya'daki gelişmeler Suriye'ye göre biraz daha öncelik arz edecekmiş gibi gözüküyor birincisi. İkincisi de Türkiye'nin Libya'daki ve Suriye'deki pozisyonları ya da iç savaşlara müdahil olma şekli birbirinden farklı. Suriye'de çok daha farklı sorunları, konuları, muhatapları, ortakları, terör tehdidi, yani bir sürü başlık var. Dolayısıyla Libya bu kadar zor bir süreçte değil. Ama tabii ki Batu Bey'in de ifade ettiği gibi Körfez ülkeleriyle yaklaşmanın her iki ülkeye de bir yansıması var ve oluyor.
Artık Katar'da Suriye ile neredeyse doğrudan konuşma aşamasına gelmiş durumda. Dolayısıyla ben seçime kadarki süreçte önemli gelişmeler olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki muhataplarımız ne yazık ki Türk dış politikasının bugünkü yaklaşımının kalıcı olup olmadığı konusunda şüpheler taşıyor ve bizi adeta bir güven testine tabi tutuyorlar. Ne yazık ki.